Yani Rus fobisi Soğuk Savaş yıllarını andırır şekilde Avrupa'nın birçok başkentinde çok güçlenmiş durumda. Yani insanlar ülkelerindeki olumsuz giden birçok meseleyi Rusya'ya bağlamaya başladılar tekrar. Yani İspanya'da bir seçimler oluyor. İspanya'da birisi bile çıkıp işte ya Rusların müdahale ettiğini düşünüyoruz, işte trolleriyle, sosyal medya operasyonlarıyla vesaire diyebiliyor. Amerika boyutunu biz Trump'ın seçiminde net bir şekilde gördük.
Hala araştırılıyor bir
Hala araştırılıyor, hala tartışmanın bir parçası. Yani Batı başkentlerinde Rusya'nın varlığı, özellikle istihbari varlığı oldukça ilerledi. Diğer taraftansa yani Batı'da birçok kişi şimdiye kadar Rusya'ya karşı adım atmaları gereken adımları atmamaları sebebiyle Rusya'nın çok ciddi mevzi kazandığını ve bunun bir yerde durdurulması gerektiğini düşünüyorlar. Ben bu adımları birden işte birçok ülkenin Rus diplomatları sınır dışı etmeye yanaşmasını, sanki daha önceden planlanmış gibi bunu hayata koymasını bu fobiyle açıklıyorum. Yani kafalarında böyle bir fobi vardı. Bu olay üzerine İngiltere'nin çağrısıyla hemen ülkeler teker teker Rus diplomatlarını sınır dışı etme yolunu tercih etti. Yani bir yerde durmamız gerekiyordu. Rusya'ya karşı belli noktalarda hücuma geçmemiz gerekiyordu. Bunu sanırım biraz böyle bir dönüm noktasına döndürmeye çalışıyorlar.